Merhaba değerli arkadaşlar. 13. dersimizde devam ediyoruz. Bu dersimizde linkleri işleyeceğiz. Linkleri öğreneceğiz. Güzel bir konu olduğunu düşünüyorum. Hemen kodlamaya başlayalım. Linkleri nasıl oluşturuyorduk? A elementimizle oluşturuyorduk. Burada hemen bir tane A elementi oluşturalım. Bu da Google'a gitsin. Google yazalım ve çalıştıralım. Bakın gördüğünüz gibi varsayılan olarak mavi renkte gösterdi ve altın çizgi olarak gösterdim. Faremin üstüne gittiğinde de el işaretine döndüğünü görüyor olabilirim. Altta da zaten burada nereye gideceği gözüküyor. Fakat ben bunu HTTP olarak yazmadığım için bu benim burayı kendi bilgisayarımda arıyor. Bunun için başına gelip HTTPS slash yazdığımda gerçek bir linke dönüşecektir. Bakın evet, artık normal internet linkine dönüşüyor. Normal tıkladığımda şey yaptı. Açtım. Renginin mora dönüştüğünü fark ettiniz. Neden mora dönüştü? Başka bir link yazayım ben size. Mesela ne diyelim? Twitter'a gitsin.
HTTPS.
Twitter.com dediğimiz zaman bakın bu mavi renkte. Çünkü neden? Varsayılan olarak ziyaret edilmediğinde mavi ve altı çizgi olarak gözüküyor. Ben bunu ziyaret edip tıkladığım zaman Google gibi mor renge dönüşecektir. Burada not almıştım. Aktifken, aktif dediğimde kırmızı renge. Yani buna basılı tutarken şu an aktif oldu. Kırmızı ve altı çizili renge dönüşüyor. Bakın tıkladım. Twitter'a gittim. Geri geldiğim zaman burasının artık mor renge dönüştüğünü görebiliyorum. Bunları tabii ki de renklerini, şeylerini değiştirebiliyorum. Bunun için küçük bir şey daha öğreteceğim size. Biz attribute, style attribute'u nasıl tanımlıyorduk? Mesela burada gelip style diyorduk. Color diyelim. Color'ı red olsun. Değil mi? Ben buna bir style attribute tanımladım. CSS'te göreceğiz fakat bu style attribute'un böyle değil de şurada head tag'ların içerisinde style elementimi açıp bunun içinde A'yı seçip seçtikten sonra küme parantezimi açıp color deyip mesela green diyeyim. Green dedikten sonra bu şekilde de tüm A linklerimi stillendirmiş oluyorum. Bunun için öncelikle A'nın normal ilk hali için link. Yani şu özelliği kullanıyorum. Bunu sadece şu an öğrenmek zorunda değilsiniz. Öğreneceğiz zaman geldikçe. Bu özelliklerin hepsini öğreneceğiz. Sadece göstermek amaçlı yapıyorum. Yani ilk ziyaret edilmemiş hali, şu anki link hali bu oluyor.
Ama biz bunu ziyaret ettiğimiz için başka bir link yazalım.
Buraya da diyelim ki youtube.com. Şu şekilde.
YouTube'u da ziyaret etmişim. Başka link yazalım. Yani daha doğrusu bunu gizli sekmeyle açıp bir görelim önce. Bakın burada ziyaret etmediğim olarak gözüktüğü için yeşil linkte. Şuraya şey yazalım ya. Saçma sapan bir domain yazalım. Evet. Bakın yeşile döndüğünü görebiliriz. Bu ilk hali. Yani ziyaret edilmemiş hali. Şuraya yazalım ki ziyaret edilmemiş. Daha sonrasında BR yazarak bir alt satıra inelim. Şimdi ziyaret edilmiş bir link yazacağız. Az önce Google yazmıştık. Google ziyaret edildiği için bize mor şeklinde gösterecektir. Evet, mor şeklinde gösterdiğini görüyoruz. Bunu da seçebiliriz. Ziyaret edilmiş linkleri visited özelliğiyle bunu color deyip ne yapalım mesela? Brown yapalım. Kahverengi yapalım. Bakın kahverengi döndüğünü görebiliyoruz. Daha sonrasında hover özelliğimiz var. Yani bu da farenin üstüne geldiğinde, bakın farenin üstüne geldiğimizde hiçbir şey değişmiyor. Tekrardan şunu ziyaret edilmiş diyelim. Bunun üstüne geldiğimizde şey yapalım. Yani üstüne geldiğimizde kileri değiştirmek için ayrıca bir tane oluşturmaya gerek yok. Hangisinin üstüne gelirsek gelelim hepsine çalışacaktır. Bunda mesela font size diyelim. O şekilde olsun. 24 piksel diyelim. Burada üzerine geldiğimde fontun büyüdüğünü görmüş olacaksınız. Bakın hangisinin üzerine gelirsem geleyim fontu büyüyor. Daha güzel olması için font değil de background color'ını değiştireyim. Bu sefer background color'ı gray olsun mesela. Üzerine geldiğimde arka plan renkleri bakın gri olduğunu görebiliyoruz. Hover'dan sonra active var. Hani üstüne geldiğimizdeki çalışacağı rengi olduğu için şöyle yapalım. A active diyelim. Parantezi açıp kapattığımızda şimdi şeyini almışız yanlışlıkla, evet. Background'da siyah olsun ve color'ı da beyaz olsun istiyorum.
Bakın, basılı tuttuğumda arka planı siyah, yazısı da beyaz olduğunu görebiliyorum. Yani CSS ile varsayılan olarak değerlerini kullanmıyorum. İstediğim gibi stillendirebiliyorum. Daha sonrasında target attribute'u var. Attribute'ları zaten öğrendik. Target attribute'u yani hedef, şurada aç, burada aç anlamında. Varsayılan olarak self oluyor. Bakalım. Buradan tıkladığımızda, mesela tıkladığımızda aynı bu sayfa içerisinde açıyor. Tıkladım. Böyle bir domain olmadığı için gitmedi tabi. Aynı sayfa içerisinde açıyor. Ben bunu aynı sayfa içerisinde değil de farklı bir sekme içerisinde açmasını istediğim zaman blank yazıyorum. Yani hedefi yeni yeni pencerede aç gibisinden. Tıkladığım anda tabii buna yazmadık. Bunu üsttekini yazdığımız için direkt bu sayfada açtı. Buna tıkladığımız zaman yeni sayfada açtığını görebiliyoruz. Daha sonrasında title attribute'u var. Bunu da görmüştük. Başlık attribute'u. Burası bir link diyelim. Artık fare imlecimin üzerine geldiğim zaman bunun title'ını görebilirim. Bakın, burası bir link olarak bana gösteriyor. Ondan sonra URL'ler ikiye ayrılıyor. Absolute ve Relative URL'ler var. Biz genelde hep internet sitelerine link verdiğimiz için Absolute URL'leri kullandık. Relative URL dediğimiz şey de bizim dizinimizin içindeki sayfalara link verebiliriz. Mesela hep bugüne kadar index.html sayfamızı kullandık. Proje birimin üstüne sağ tıklıyorum. New file diyorum. Yeni dosya. Bunu kaydedeyim. Deneme.html olarak kaydettim. HTML etiketlerini açtım. Burada bir dursun şimdi. Yine bir link oluşturalım. Deneme.html sayfasına gitti. Target blank verelim. Yeni sayfada sekmeni açsın. Buraya da aynı dizinin üzerinde olduğu için deneme.html olarak linkimi verdim. Bir alt satır atalım. Buna tıkladığım anda bakın deneme HTML'ime geldi. Ayrıca sadece yazılarla bir link oluşturmadan resimlerle de bir link oluşturabiliriz. Bunu görelim. Öncelikle bir A etiketimi açıyorum. Tabi buraya da bir, hatta şunları bir sileyim artık. Buraya diyeyim ki deneme.html'e git.
Aynı sayfa üzerinden git. Artık buraya yazı değil resmimi oluşturacağım. Buradan resmi, burada yüklediğim resimlerden bir tane seçiyorum. Seçtikten sonra taşmaması için de bir width vereyim. 120 piksel olsun. Bunu açtığım zaman bakın resim buraya geldi. Fare imlecimle üzerine gittiğim zaman el işaretinin döndüğünü görebiliyorum. Zaten altta da şuraya gideceğim şeklinde bir ibare çıktığını gördüm. Tıkladığım anda artık bu deneme sayfama gidiyorum. Yani resimlerle de link yapısı oluşturabilirsiniz arkadaşlar. Daha sonrasında şu güzel bir özellik. Bunu göstereyim. Siz mesela internet sitelerinde illaki görmüşsünüzdür. Bana mail at tarzında bana buradan e-mail gönderin dediğinizde mail href attribute'un içine mail to iki nokta üst üste yazdıktan sonra mail gitmesini istediğiniz adresi buraya yazıyorsunuz. Mesela enginböcü@gmail.com diyelim. Bana buradan mail gönderine tıkladığınız zaman artık buradaki maile mail yazmak için varsayılan mail uygulamanızdan mail penceresinin açıldığını görebilirsiniz. Bakın buna tıkladığım anda buradan hangi uygulamayı seçeceğimi söylüyor. Ben direkt buradan bunu seçtiğimde bakın buradan kime enginböcü@gmail.com buradaki yazdığımız e-mail'e gittiğini görebiliyoruz. Bunu kapattım. Daha sonrasında butonla link verebiliriz. Bunu göstereyim. Buton etiketini görmedik. Daha elementini görmedik. Bir buton oluşturuyor. Bunu da göreceğiz. Bir çalıştıralım, sonra açıklayacağım. Bakın buna tıkladığım anda HTML sayfasına gidiyor. Yani hangi sayfaya link verirsem oraya gidiyor. Bu bir buton. Bakın şu şekilde tıklanabiliyor. Öncelikle bunu silelim. Butonun yapısını bir anlayalım. Bakın tıklayabildiğim normal bir buton. Geri geldiğimiz zaman on click attribute'u var. Bunları da göreceğiz. Sadece göstermek amaçlı gösteriyorum. Bu da bir JavaScript kodu. Document location. Şu location'a git. Ben deneme.html yazdığım zaman artık butonla bu sayfaya gidebilirim. Tıkladığım zaman deneme.html'e gittiğimi görebiliyorum. Daha sonrasında ID'leri de görmedik. Onlarla alakalı da bir şey oluşturayım.
Mesela paragrafımız olsun bir sürü. Bunları ben bir oluşturayım. 2 dakika beklerseniz. Bakın burada geldi. Şunları da silelim artık. Bunlarla işimiz yok. Burada 4. paragrafa gitmesini istediğim için bu sayfa içerisinde olduğu için sayfa ismi yazmama gerek kalmıyor. Sadece başına diyez deyip ID numarasını yazarak o ID'ye gidebilirim. Artık fare imlecimin üzerine geldiğimde sol alt köşedeki index.html diyez 4 yazısını görebiliyorum. Buna tıkladığım anda 4. paragrafa aynı sayfa içerisinde gidecektir. Bakın tıkladım, 4. paragrafıma gitti benim. Yani şuraya geldi. Ben bunu kaç deseydim, 5 deseydim 5'e gidecekti. Burası neden böyle oldu? Sıfırla diyorum. Neyse, tıkladığım zaman şöyle yakınlaştırayım, daha iyi olsun. Tıkladığım zaman 5. şeyime geldiğini görebilirsiniz. Sayfa burada bittiği için buraya getirdi. Sayfanın en altına getirdi. Sayfanın daha altında başka şeyler olsaydı, mesela biraz boşluk bırakalım. Evet, şu şekilde artık sayfam burada. Şimdi tıkladığım zaman buradan da değiştirelim, kafanız karışmasın. 5. paragrafa git yapalım. ID'si 5 olduğu için 5'e gidecek. Tıkladığım anda bakın 5. paragrafıma geldi. Başka bir sayfada yapmak istiyorsam bunu başına deneme.html deyip 5 ID'si olan bir şeye yollayabilirim. Başka sayfalarda aynı ID'leri kullanabilirsiniz. Fakat aynı sayfada başka bir ID'yi kullanmanız sakıncalıdır. Yani zaten kullanamazsınız. Ama farklı sayfalarda da aynı ID'leri kullanmamaya çalışın. İleride CSS kısmına girdiğimiz zaman çakışabileceğini göreceksiniz. Şuradan şey diyelim mesela, deneme diyelim. Buradan birkaç tane paragraf oluşturayım ben gene. Buradan çarpı 20 yazayım. Buradan şu linki değiştirmedik tabi.
Linki değiştireyim. Deneme HTML nokta mesela deneme diyezine gitsin. Sayfayı yeniledim. Deneme HTML'e gitti. Fakat böyle bir ID bulamadı. Sayfayı açtı sadece. Buraya geldikten sonra altına bir paragraf daha açayım. Hatta birkaç tane altı atayım.
Farkı görelim.
Buradan ID'si deneme olan paragrafıma geleceğini görebilirim. Bir de style stillendireyim. Color red olsun. Deneme HTML'ime geldikten sonra burası neden değişmedi acaba? Style color red dedim. Yeniledim burayı. Buraya tıkladığım zaman evet. Altta kaldığı için görmemişiz arkadaşlar.
Buraya birkaç tane altı atma etiketi yapalım ki daha belirgin olsun.
Bakın artık yazım burada. Buna sayfayı da büyüteyim. Şöyle geleceğini görelim. Artık buna gelip de index HTML'imde deneme sayfasındaki deneme ID'li paragrafa git dediğimde gideceğini görebileceğim. Tıkladığım anda bakın buraya gelmiş oldu. Buraya geldiğini görebiliyorum artık. Linkler hakkında öğreneceklerimiz bu kadardı. Bir sonraki dersimizde görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın arkadaşlar.